Anne babanızla aranız iyi değilse, yani problemliyse o 7 yaşından sonra kişi anne babadan uzaklaşıp diğer yaşıtlarına odaklanamıyor. Zihin yine bilinç dışı anne babada kalıyor. Bu ergenliğe kadar devam ediyor. O yüzden ergenlikten sonra o ilk deneyimler, ilk aşık olma ya da işte hoşlanma deneyimlerinde problem çıkmaya başlıyor. Ayrışma problemi yaşadıysa bir çocuk anneden babadan buluşma problemi yaşar başkasıyla. Yani sağlıklı ayrışamazsak sağlıklı buluşamayız. Ama o çocukların içinde ne vardır büyüdüklerinde? İşte birçoğumuzu düşünelim yani. Hepimiz mutlu olmak isteriz değil mi? İyi hissetmek isteriz, aşık olmak isteriz, sarılmak, sevmek, sevilmek isteriz. Ama gider yanlışa aşık oluruz. Yanlışa tutuluruz. Bunun sebebi anne babadan sağlıklı ayrışamadığımızda onun türevlerine tutulmaya başlarız. Baba gibi sert biri ilgimizi çeker. Anne gibi sevgisini gösteremeyen bir kadın ilgimizi çekmeye başlar. Bu o insanlarla aşk ve sevgi üzerine sınanmaya başlarız. Yani çocukken hissettiğin duyguda kalmaya başlıyorsun tekrar. Ayrılıyorsun, tartışıyorsun, mutlu olamıyorsun, ilişki kendini geliştiremiyor, sana bir şey katamıyor. Geliyorsun 20 yaşına, 25 yaşına, 30 yaşına, 30'dan sonra vuruyor işte. Ya diyorsun nasıl insanlarla çıktım, neler yaptım kendime demeye başlıyorsun, düşünüyorsun. Sonra alternatif insanlar çıkıyor, o senden hoşlanıyor, bu bir teklif ediyor. Seçemiyorsun yani hani bir tedirginliğin var, bir korkun var içinde. Diyorsun ki doğru insanı arıyorum. Ne bu doğru? Yani doğru olan ne? Doğru olan ne biliyor musun? Hoşlandığın insanların özelliklerine bakabilmek. Çoğu insan bilinç dışında anne babasıyla evlenir. Anne babasına aşık olur. İki türlü aşk vardır. Birincisi yavaş yavaş aşık olmak. İkincisi bir anda tutulmak. Ne demek bu? Şimdi bir insanı gördünüz. Ondan çok etkilendiniz. Gerçekten böyle hani ilginizi çekti. Hormonlar artmaya başladı. Hoşlanıyorsun, düşünüyorsun, aklına geliyor, unutamıyorsun, sürekli düşünüyorsun. Sağlıklı ayrışmış çocuklar büyüdüklerinde birinden hoşlandıklarında diyelim ki 5 birim hoşlandı. O kişi bir gün sonra görmüyor. Bu böyle 20-30 birime çıkmaz. Yani bir anda duygular yükseğe çıkmaz. Yavaş yavaş hoşlanır. Yavaş yavaş. Sağlıksız yani ayrışamamış çocukluk yaşayan yetişkinler birini gördüğünde duygular tavan yapar bir anda. Ya bu tavan yapan kişi sürekli onu görmek ister. Yani aşırı görmeye çalıştığı için sürekli talepkar olmaya başlar. İşte o şarkılar, şiirler var ya, ölürüm sana, geberirim sana, bitiyorum sana, bilmem ne. İşte bu tam <laughs> sağlıklı değil. Ama yavaş yavaş olan da şu var. Sağlıklı ayrışmış çocuklar büyüdüklerinde bu iki kişi Zaten bu sağlıklı ayrışmışlar birbirlerinden hoşlanır. Sağlıksız ayrışamamışlar da birbirinden hoşlanır. İkisi de doğru insanı <laughs> bulduğunu zanneder genelde. Bu sağlıklı ilişkide şu olur. Yavaş yavaş aşık olur. Ne olur? Kız şunu yapar erkeğe baktığında. Aa, ben de aynı şeyden hoşlanıyorum. Erkek de aynısını yapar. Ya ben de aynı tarz filmleri seviyorum. Aynılık fazladır. Ortak benzerlikler olur. Bu benzerlikleri fark ettikçe kişi birbirine tutulmaya ve aşık olmaya başlar. Ama buradaki ilişkide bu A diyordur, bu B diyordur, bu diyordur ki olsun ya, A da olsun. İşte bu korku filmi seviyordur, bu hayatta sevmiyordur ama o seviyor diyor, tutuluyordur. İşte bu sağlıksız olan ama buradaki de aşk sonuçta. Bir benzerlik yoktur, o farklılıklar çekmeye başlar. Yani kendinde olmayana tutulur kişi. Sağlıklı ilişkide kendinde olanı görür ve ona aşık olmaya başlar. İkisi de aşkı yaşarlar. Bu uzun gidiyor zaten, sağlıklı gidiyor. Tabii ki burada da küçük tartışmalar olabilir, ayrışmalar olabilir ama kişi kişiselleştirmiyor. İletişimi sağlıklı. Sağlıklı ayrıştığı için. Empati kurabiliyor. Diğerinin kendi olabilmesine mesafe verebiliyor mesela. Yani akşam görüşürüz dediğinde akşama kadar kendine o kalabiliyor, odaklanabiliyor. Yine aklına geliyor, seviyor, hoşlanıyor ama kendine kalabiliyor. Buradaki akşam görüşürüz dedi, akşama kadar taciz ediyor. Ne yaptın, neredesin, ne yaptın, neredesin, orada mı, burada mı? Bak burada farklı bir şey var. Biz aşk zannediyoruz bunu. Evet, yaşanan aşk yani hormonal, duygusal anlamda ama yanlış kişiye aşık. Mesela bunlar evlendiğinde ilk bir sene iyi gidiyor. Neden? Önce mesafe uzaktır. Yanlış ya doğru insanı bulmadığınızda. Mesafe uzak olduğu için de flört, tanışma, flört, tanışma, buluşma, oynaşma, ondan sonra yakınlaşma, bir sürü dinamik vardır. Evlenince fiziksel yakınlık artar. Kişiler cinsel ilişkiye girmeye başlarlar. Cinsel ilişkide sıklık artar ve bir süre sonra bu aşırı yakınlıkta iki kişi de birbirinden rahatsız olmaya başlar. Anlam veremedikleri bir rahatsızlık çıkar ortaya. Onun saçı batar, bunun karakteri batar, bunun tavrı batar. Çok duyuyoruz bunu evlilikte. Bunun sebebi ikisi de bilinç dışında anne babasıyla evlenmiş. Erkeğin bilinç dışında karısı annesidir. Kadının bilinç dışında kocası babasıdır. Ve bir süre sonra bilinç dışında babayla ya da anneyle cinsel ilişkiye girmek gibi bir tehlikeli bir düşünce çıkmaya başlar. O yüzden şunu çok duyarsınız. Tiksindim, ilgimi çekmiyor ya da işte cinsel soğumalar, farklı problemler çıkmaya başlar. Cinselliğin süresi yani sıklığı azalmaya başlar. Özellikle anne olduktan sonra mesela çok görürüz bunu. İşte karıma yaklaşamıyorum, kocama yaklaşamıyorum gibi. Burada böyle bir problem olmaz. Burada şuna dikkat etmesi gerekiyor kişi. Diyeceksiniz ki bu evlilik yürümemeli. Hayır, öyle bir şey yok. Ama kadın da erkek de şunu yapmalı. Partnerimin hangi özellikleri anneme benziyor?
Oturup kişi bunu hem kocasına ya da erkekse karısına bakmalı. Hangi özellikleri anneme benziyor? Örneğin işte erkek diyebilir. Ya işte annem de çok müdahaleci. İşte annem de çok böyle işte zayıf ya da işte annem de çok duygusal. Annem de çok şöyle. Kadın da kocası için düşünmeli. Babayla aynı ya da anneyle aynı özellikleri durup anladıp düşünüp anladıktan sonra iki tarafta bu düşünceye ve konuşmaya açıksa bunlar sohbette konuşulmalı zaten. Yani hani ben bunu hissediyorum. O yüzden bunları yapıyorum. Sen bana böyle davrandığında ben işte karşımda bir annem varmış gibi hissediyorum. Çünkü annem de böyleydi, babam da böyleydi gibi. İki tarafta kızmadan empati kurabilir ve kendilerini geliştirebilirse tabii ki o evlilikte yürüyor. Ama genelde görüyorsunuz toplumda, memlekette çok yürümez. Aldatmalar o sebepten çıkabilir. Kavgalar, gürültüler o sebepten çıkar. Çocuk olduktan sonra kadın kadınlığını anneliğin içinde kaybeder. Baba karısını annesi gibi görmeye başlar. Evi otel gibi kullanmaya başlar. Çocuk odaklı yaşanmalar gelişir. Kadın o mutsuzluğunu başka bir yerde tatmin etmeye çalışır. Kendini bağımlılıklar bulur. Hele ki çalışmıyorsa, üretmiyorsa kadın artık bir dizinin, bir şeyin, bir filmin, televizyonun, evi temizlemenin, bir şeyleri evladın bağımlısı olur en azından. Duyguyu oraya aktarmaya başlar. Erkek ya işkolik olur ya işte futbol sevdalısı, iletişim kuramaz, gergin gelir, stresli gelir, her şeye kızıp bağırmaya başlar ki altyapıda da böyleyse. Burada biz doğru insanı ararken şuna bakmamız lazım. Ben onun için doğru muyum? O benim için kim? Aradığınız insanların ya da düşündüğünüz, arzu ettiğiniz insanların mutlak doğru olmasını beklemeyin. Önce şunu sormanız lazım. Bir insanı beğeniyorsanız ailesine bakmak zorundasınız. Yani annesiyle ilişkisi nasıl, babasıyla ilişkisi nasıl? Neden biliyor musun? Ana babasıyla ilişkisi nasılsa evlendikten sonra sizinle de ilişkisi aynı olacak. Eninde sonunda. Bu çok fazla değişmiyor.